Bu rivayet hayrun nas karni thummellezine yelunehum thummellezine yelunehum ulemanın beyanına göre mütevatir olduğu söylenen hadislerdendir. Sahabeden on dört kişi bu rivayeti nakletmiş. Tabiinden de dört kişi tespit etmişler. Mürsel olarak aktarmış o dört kişi de. Mürsel hadis neydi? Daha evvel de görmüştük. Tabiinden birisi aradaki vasıtayı atlayarak Efendimiz'i görmediği halde tabiin Efendimiz'i görenleri görenlerdir. Yani sahabeyi görenlerdir. Dolayısıyla bir rivayet aldıklarında sahabeden alırlar. Ya da başka bir tabiiden alırlar. O sahabiden almıştır. Ama her halükarda Efendimiz'den bu rivayeti nakleden sahabeyi atlayarak naklediyorlar. Tabiinden birisi Kâle Resulullah diyor. Efendimiz'i görmediği halde buna mürsel diyoruz. Mürsel hadisler güvenilir midir, sahih midir, değil midir? Muhaddisler diyorlar ki mürsel hadis sahih değildir. İmam Şafii rahmetullahi aleyh önceleri o da bu görüşteymiş. Sonra bazı tabiilerin rivayetlerini kontrol etmiş, araştırmış, bakmış ki bunlar sahih olarak kesintisiz biçimde Efendimiz'e ulaşan senetlerle nakledilmiş. Dolayısıyla İmam Şafii rahmetullahi aleyh burada tabiinden bazılarının mürsel hadislerini istisna etmiş. Bunları kabul ederim demiş. Bunların başında da Said bin Müseyyep geliyor. Hanefiler ve Malikiler ise mürsel hadisi mutlak anlamda kabul etmişler. Hadisi mürsel olarak rivayet eden kişi sahihse, rivayetin başka problemleri, arızaları yoksa mürsel hadis sahihtir demişler. İmam Malik de öyle, İmam Ebu Hanife de öyle ve mürsel hadisler üzerine hükümler bina etmişler. Öyle veya böyle bu rivayeti on sekiz kişi aktarmış. Bir kısmı mürsel, bir kısmı müsnet olarak aktarmış. Hadisçilerin mütevatir hadis tarifine göre bu hadis mütevatirdir. Hadisçiler mütevatir hadisi nasıl tarif ediyor? Diyorlar ki senedin her bir halkasında yer alan ravilerin adedi dört veya daha fazlaysa bu hadis mütevatirdir diyorlar. Dörtten aşağı düşerse meşhur oluyor, ikiye düşerse garip veya aziz oluyor. Muhaddisler diyorlar ki bir rivayeti her aşamada, rivayetin her bir senet zincirinde dört veya daha fazla kişi varsa bu rivayet mütevatirdir. Mütevatir kesin ilim ifade eder ama fukaha, usulü fıkıh uleması mütevatiri başka türlü tarif etmişler. Demişler ki senedin her bir halkasında yer alan ravi adedi sayıya hesaba gelmeyecek kadar kalabalıksa biz ona mütevatir deriz demişler. İsteseniz de ravileri sayamazsınız. O kadar kalabalık olur ki isteseniz de sayamazsınız. Dolayısıyla böyle hadislere mütevatir demişler. Bu ihtilafın şöyle bir semeresi var. Muhaddislerin mütevatir dediği hadislere usulü fıkıh uleması ve fukaha meşhurdur diyor. Bunlar mütevatir değil. Bir ara kategori tespit ediyorlar. Haberi vahid, meşhur, mütevatir. Muhaddislerse hadisleri ikiye ayırıyorlar. Haberi vahid ve mütevatir şeklinde. Bunun şöyle bir semeresi oluyor. Mütevatir haberi çok kaynaklarda okursunuz, görürsünüz. Mütevatir haberin inkarı küfürdür derler. Herhangi bir olay, herhangi bir hadise mütevatir hadisle sabit olmuşsa onun inkarı küfürdür derler. Bu niye böyledir? Çünkü bu haber tıpkı Kur'an gibi kat'idir, kesindir. Bu haberi kimler nakletmiş araştıralım şöyle bir deseniz bile araştıramazsınız. Tespit edemezsiniz. Mesela namazların rekat adetleri, vakitleri böyledir. Hadi biz şu öğlen namazı dört rekattır, şu rivayetleri bir araştıralım filan deseniz sayamazsınız. İçinden çıkamazsınız. Çünkü sahabeden itibaren kitlesel olarak naklediliyor bunlar. Hac fiilleri böyledir. Oruç böyledir. Zekat böyledir. Ana hatlarıyla bunlar tevatüren sabit olmuştur. Dolayısıyla bunların inkarı kesin bir bilgiyi inkar demektir. Bu da küfürdür. Nasıl ki bir kimse Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya bir gece yürütüldüğünü inkar etse kafir olur. İsra diyoruz buna, değil mi? İsra'yı inkar küfürdür. Peki miracı inkar küfür müdür? Fukaha ve usulü fıkıh ulemasına göre miracı inkar eden kişi kafir olmaz, bid'atçı olur. Ama muhaddislere sorarsanız miraç rivayetleri mütevatirdir, inkarı küfürdür. Dolayısıyla bu ayrım bize tekfir meselesinde çok ciddi bir yol ayrımı getiriyor. Muhaddislerin mütevatir dediği her hadisi inkar eden tekfir edilmez. İmam Ebu Hanife Hazretleri El-Fıkhül Ekber'de diyor ki İsra'yı inkar küfürdür. Çünkü kat'i haberle sabittir. Kur'an ayetiyle sabittir. Bir ayeti inkar etmek küfürdür. Ama Miraç böyle değildir. Miraç rivayetleri meşhur seviyesinde kalmıştır. Mütevatir seviyesine ulaşamamıştır. Dolayısıyla miracı inkar eden kişi kafir olmaz, bid'atçı olur diyor.